Arkadaşlar, e, Ankara'da kendi çekirdekten büyüttüğüm bu e, limonuma Antalya'dan getirdiğim bir filizden aşı yapmayı deneyeceğim. Aşıyı nasıl yaptığımı size de anlatmaya çalışacağım. E, aldığımız filizin bu yapraklarının olduğu göz bölümünden keseceğiz. Şimdi dalda şöyle göstereyim. Yaprağın hemen üstünde çıkan gözden normalde böyle dal çıkıyor. Yeni dal oluşturuyor. Bizim buradan aldığımız gözü e, aşılamak istediğimiz ağacın gövdesine T atıp yerleştireceğiz. Yerleştirdiğimizde e, ağacın kendi beslendiği öz suyuyla, topraktan aldığı minerallerle buradaki gözden aynı bunun gibi bir dal çıkmasını bekleyeceğiz. Şimdi elimdeki limondan bir göz için kesmeye başlıyorum. Burada da alırken önemli olan gözün olduğu bölüme zarar vermemek. Arkada kızımın sesini de duyabilirsiniz. Kusura bakmayın. Normalde bunu aşı bıçağı dedikleri bir bıçakla yaparlar ama bir defa aşı yapacağım için gidip de bıçak almak istemedim. Dur kızım. Hayır. Şurada kesemediğimiz bir bölümü kalmış. Ondan çıkmadı kolayca. Evet. Gözümüzü kolayca çıkardık.
İyi ki kolayca dedik. Gözü çıkardık. Şurada hafif bir ayrık, bir yarık oluştu ama gözün iç kısmı da böyle. Gözümüzü alıyoruz. Kenarda tutuyoruz. Kızımızı alıyoruz. Kenarda tutuyoruz. Otur bakayım sen oraya. Yalnız o göz biraz şey yaptı. Çatladığı için ben başka bir göz alsam mı diye düşünüyorum. Dur dur. Arkadaşlar şimdi aldığımız gözü yerleştireceğimiz gövdedeki yeri seçtik. Seçerken göz aşının oturabileceği boyutta bir T yapmamız lazım. Aşı yapacağınız ağacın da sulu olması lazım biraz arkadaşlar. Sulamış olun ki gövdesine su çekmiş olsun. Dolayısıyla sizin gövdesini kaldırıp aşı yapacağınız yeri açmanız kolay olsun biraz. Yoksa benim gibi uğraşırsınız. Ben Antalya'dan geldim. Tabii üç dört gün ağaç sulanmadığı için biraz daha açıp yerleştirmek zor olacak. Önemli olan bu aşı şeklinde gövdenin altına aldığımız aşıyı tamamen yerleştirebilmek. Efendim babam?
Mama.
Mama.
Mama. Mama. Mama. Mama.
Evet, şu an gövdeyi açtım. Bir tarafını açabildim daha doğrusu daha. Arkadaşlar ben videoyu durdurtup e, aşı gözü koyacağım yeri açtım. Kızım, göz aşımızı yukarıdan aşağı sokmaya çalışıyoruz. Göz aşımızı yerleştirdik. Şimdi <clears throat> güzelce sarmamız gerekecek. Önemli olan hava almaması. Ben streç filmle yapacağım. Yapabildiğim kadarıyla. İlk defa aşı yapıyorum. Biraz da sıkı olması lazım. Sıkı olacak ki gövdeye otursun. Havada almasın. Evet Salih, ne yapıyoruz? Söyle. Söyle kızım.
Evet arkadaşlar, son halimiz bu. Sıkı sıkıya sardım. Aşı tuttuktan ve yapraklar açtıktan sonra çevresindeki streç filmi çıkartacağız. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar, aşıladığım limon şükür çıktı, tuttu, büyümeye başladı derken tam sevinirken hava değişimi falan oldu. Yaprakları bu şekilde hastalandı. Çaresine bakmaya çalışacağım. Ayrıca size çekirdekten büyüttüm. Lim, çek, çileklerimi de göstereyim. Bunların hepsi tohumdan büyüdü arkadaşlar. Hatta tohum halinde ilk çıktıkları zamanki fotoğrafını da ekleyeceğim videoya. Selametli olun. Yaptığınız tutsun inşallah.